Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlarımızla birlikte TheHunter oynuyoruz. Ozan hoş geldin. Fatih abi hoş geldin. Odel sen de hoş geldin.
Buldum.
Hoş bulduk.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Doğan'ım <laughs> çok şükür çok iyiyim.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sizler nasılsınız? Videoma konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım oyunun manzarası gerçekten çok güzel.
Ne demek, her zaman.
Bu haritada video çekmeyi planlıyordum zaten sizinle. Gelin bir ileri gidelim. Hayvan falan görürsek avlarız.
Bu haritaya bayılıyorum ya.
Ben de ya. Aşağı doğru bir inelim. Vadiye inelim. Vadide büyük ihtimal bizon falan olacaktır diye tahmin ediyorum. Oyunun gerçekçiliği çok güzel. Ozan sen öne geç kanka.
Aynen öyle yapalım. Nereye gideceğiz?
Fark etmez, ben seni takip edeyim. Aşağı vadiye doğru in.
Anladım.
Oyunun gerçekçiliği yani gerçekten çok güzel ya. Şu ATV'yi sürme hissi var ya. Hani hiçbir oyunda görmedim yani. Gerçekten çok gerçekçi yapmışlar. Fatih abi sen de gel, arkada kalma. Tamam, Fatih abi geliyor. Ufaktan biraz yavaş git. Ozan, Fatih abi arkada kalmasın. O da yetişsin bize.
Tamamdır.
Aşağıda bak göl var. Biz bu haritayı biraz gezdik. O gölün kenarında su içen ceylan falan olabilir yani. Dikkatli ol. Kaçırmayalım hayvanları.
Ha, bence direkt bu kısımdan başlayalım şöyle grup.
Aslında insek de daha olur. Bir bakalım.
Ama şey ATV sesi çok için kaçırdım.
Dürbünle bir arama tarama yap. Aynen. Aynen onu fark ettim. Bak kanka bir tane var. Şunu işaretlemeye çalışayım ben. Benim silah atar mı bilmiyorum da. Bak şurada bir tane var. Görüyor musun? Şu tek geziyor. İşaretler misin onu bir? Vurabilir miyim acaba?
Ne tarafta o?
Çok uzakta. Vuramam diye tahmin ediyorum ya. Çok uzakta çünkü. Bak şurada T ile D. Görüyor musun? Spotladım. Bak bize bakıyor. Görebilmen lazım galiba.
Allah Allah.
Bayağı ileride. Gerçi dürbünsüz bakamıyorsun, göremiyorsun da dürbünle baktın mı gözüküyor. Ama o çok ileride ya. Sorun çıkartabilir o. Denk getiremem diye korkarım.
Benim de şey galiba ya tam da.
Kaç metre orası, 200 metre var mı?
Bilmiyorum, fazla belki de. Gölde su içecekler biliyor musun abi? Böyle bizon sürüsü falan denk gelse vururduk. O da denk gelmeyecek gibi. Aslında o göleti mi gezsek? Bak tam şurada ha, spotladığınız yerde.
Aa, orada 2-3 geyik var.
Hindiye vuramadım ya. Hindi yemedi. Hindi uçtu.
Aa, uçtu.
Bir gidelim ATV ile yaklaşalım Ozan. Olmazsa.
Aynen öyle yapalım.
Senin o havalı silah oraya kadar götürür mü?
Aa, tam oraya gitti biliyor musun? Hatta yok düşmedi.
Oraya doğru ben kayıyorum. Fatih abinin köpeğine bak, takip ediyor.
Takip ediyorum sizi.
Ayı mayı çıksa var ya çok süper olur ha. İşte ne zaman böyle video çeksem denk gelmiyor böyle hayvanlar. Video çekmediğim zaman hep böyle bizon sürüsü falan denk geliyor. Videoyu almak istiyorum o heyecanlı anı. Ama denk gelmiyor işte. Şuradaki hayvan biraz tepeye doğru çıkıyor. Görürsem spotlarım ben. Siz de gelin yavaş yavaş. Ben nehirden, yani daha doğrusu göletten su içerler diye tahmin ediyordum. Su içerken biz de onları keklerdik. Denk gelmedi ama.
Aa, nehrin yanından hindi kalktı.
Hindiyi nasıl vurabiliriz ki? Denk getiremiyorum ben ya.
Uzakta bayağı.
Bizon sürüsü ileri doğru gidiyorum. Ben yavaş yavaş. Aa, bir tane bizon gördüm bak. Bir tane gördüm. Bir tane sıktım ama denk geldi mi bilmiyorum. Bakacağım ona gidip. Siz de gelsenize yukarı tepede beni takip edin. Çünkü bunlar sürü halinde dolaşıyor ya. Arka arkaya olma ihtimalleri var. Bekleyeyim sizi azıcık. Sıktım zaten. Eğer değdiyse ölür. Düşer yani. Fatih abi gel sen de.
Ben anca geleyim ha.
Sorun yok. Yukarı taraftaydı Ozan. Ya bu haritanın tek sıkıntısı var. Gölge yerleri biraz fazla karanlık. Gerçekçilik yönden güzel de görmekte zorlanıyorsun.
Aynen.
Bak şurada izi var. Şuraya sıktıydım. Ayak izi burada. Ama denk geldi mi bilmiyorum. Kanı var mı acaba?
Kanı varsa bizim Lesi salarak bulur o ölüsünü.
Vallahi sanırım denk gelmemiş ya. Denk gelse kanı olurdu. Ama bu da bir yerdedir Ozan diye tahmin ediyorum.
Benim o ateş ettiğim hindi hala da aşağıda.
Yoldan bir şey mi uçuyor? Koşuyor.
Aynen benim dediğim şey. Şey uçuyor ama.
Aslında biz onu ben korkuttum da biraz. Korkutmaz. Korkutmasak daha kötü olacak.
Ya şimdi hani şöyle bir sıkıntı oluyor. Hani biz hayvan bulmakta zorlanıyoruz da. Hayvan vurmak örnek veriyorum sabır istiyor biraz. Hani böyle direktmen kafamıza göre vuramıyoruz. Bir de şey Ozan ya, hani böyle hayvan çıkma olasılığı falan düşük ya.
Hı hı.
Hani videoda da bir zaman dilimi var. Örnek veriyorum. 20 dakika tutuyorum ben videoları.
Aynen öyle.
O bakımdan hani arkadaşları sıkmamak adına hani istiyorum böyle önümüze bir hayvan sürüsü çıksın vuralım. Daha eğlenceli olur diyorum ama videoda da hiç denk gelmiyor hayvan sürüsü.
Video dışında mesela ben de bunu deneyimledim. Video dışında çok hayvan görüyorum ama diyorum bir keyfi olarak video başlatıyorum mesela.
İşte
Bazen kendim izlerim diyorum. O zaman asla bulamıyorum.
aynen. İşte hiç sorma onu ya. Ne zaman video çeksem hiç hayvan denk gelmiyor. Şu yukarı doğru çıkalım bakalım.
Hiç.
İşte şans işi ya.
Oyunu yeni açtığım hani şeyde yeni açtığım halde direkt mesela yanımızda hem hindi sürüsü hem bizon sürüsü vardı.
Aynen. Ya ben de çok denk geldim. Bildiğin yani böyle çimlik ya. Çimin ortasında böyle bizon sürüsü. 7 tane. Böyle sap gibi bekliyorlar. Kaçmıyorlar da. Abi keşke dedim videoda denk gelseydim dedim. Ya videoya çekecektim. Videoya alım dedim ama alsam ne olacak? Ailevi sesler falan müsait olamıyorsun. Hani onu biz videolarımızı kaliteli çıkarmak için zaman dilimi belirliyor.
Bir anda
Öyle video çekiyor. Fatih abi sen görebildin mi? Gördüysen hemen spotla bir gelelim. Bizonlar ötmüyor bile ya. Normalde tıslardı. Bir şey koşuyor sanki Ozan, duyuyor musun?
ben de onu dinliyorum lan.
Şöyle aşağı vadiye bakın bakalım. Belki geyik meyik sürüsü denk gelir. Denk gelmeyecek galiba.
Vallahi.
Bak şurada iki tane hindi var ya. Yo, bir tane şey var. Şu benim, dur nereye kaçtı o? Hindi de hindi, her yerde hindi var abi. Ceylan vardı, o niye kaçtı? O neyi duydu kaçtı? Normalde duyamaz o ya. Aha kanka bizon görüyor musun?
Ha, evet aynen.
Ozan. İşaretlesene onu.
Tam altımızda şey var. Hindi var.
Aha vurdum. Vallahi tam ortada kanka.
Hindi kalktı. Aa, kolsuz oldum diyor.
Kolsuz değil de vurama normal tepiyor ya silahla.
Aa, hindinin gittiği yerde bir son var.
İşte o bizona vurdum iki defa. Kanka onun ölmesi lazım. Ona ben bir bakayım.
Kesin ölecek ya.
Bayağı uzaktan vurdum ama yedi. Yedi bir tane yedi de oradan oraya vurur mu bilmiyorum. ATV de uzak kaldı. Biraz yakın tutsaydık. Koşarak gidin bakalım. Normalde yokuş aşağı daha hızlı koşması lazım değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Normalde sanki yokuş yukarı çıkıyor. Fatih abi o şeye baksana, bizona baksana bir ölmüş mü? Ölmediyse öldür onu. Yazık olmasın bizona. Ölmüştür de ölmeme ihtimali de var, bilmiyorum. Sıktım bayağı. Abi elime silah alsam da aynı hızla koşuyor. Almasam da aynı hızla koşuyor. Bari silahlı koşun da önüme çıkar.
Evet.
Vururum.
Browser'daki manzaraları görüyorum da gerisi hiç umurumda değil.
He ya kanka ya. Manzaraya bak ya. Şu manzara için oynuyorum ya. Abi bir şey koştu.
Aynen spotladım. Şu an sizin önünüze geliyor.
Aha vurdum. Vallahi vurdum, tekte vurdum. İyi oldu ya bu. Koşarken vurdum önde.
Cidden helal. Bu hızlı koşan bir geyik.
Yok kanka yani görünce denk getiriyorum da işte videoda
O oyunda gene bak var galiba hayvanlar çok hızlı koşuyor.
<laughs>
<laughs>
bizonu vurmamız lazım abi. Bizon vardı burada bir yerde.
O bizon sürüsü var önümde.
Abi vur vur. Nerede? Spotla direkt. Direkt spotla.
ATV'ne inersem kaçarlar bir dakika.
Vallahi çok şanslısın ya. Benim ATV yok, oraya nasıl hızlı gideceğim ki? Bizon uçuyor bizon.
Ya,
Hindinin birisini düşürdüm. Bir tane hindi var orada.
benim gittiğim yöndeler şu an önümdeler.
Abi sen bir çadır kursana, biz ATV alalım, koşturalım arkalarından.
Vurayım bir dakika da ama şu an izlerini kaybederim neyse.
Yok karşıda karşıda, ikisi de karşıda. Ya bizonlar kaçsın önemli değil de yakın olsak yeter, kaçamıyorlar zaten. Vururuz ya kanka ya. Haritanın şeyine bak ya. Güzelliğine bak. Şu manzaraya bak ya. Allah Allah. Gözümü alıyor yemin ediyorum ya. Uykumu kaçırıyor ha bu harita.
Kaçırır abi.
Aha öldü. Abi sana zahmet onu ben alabilir miyim? En son ben sıktım ama sen mi vurdun bilmiyorum.
Ben vurdum ben.
Ciddi misin? En son ben sıktım ama.
Aynen.
Ben de sevindim tekte vurdum diye. Dur bakalım kim vurmuş belli olur şimdi. En çok hasarı kim verdiyse o alıyor. Al bakalım hayvanı, bana gelecek mi puan? Senin şu köpeğini hayvan zannediyorum. Tam zoom'a açıyorum, bekletiyorum. Bir bakayım senin köpek. Zoruma giriyor ondan sonra.
Aman diyeyim benim hayvanı vurmayın, dikkatli olun. Onlara o geyik ne kadar hızlı gidiyor la.
O ne?
Jet gibi gidiyor.
<laughs> Abi o iyi korkmuş o. Tavada kuvvet kaçıyor.
Aynen ben vurmuşum bak.
Aynen bana hiç şey gelmedi çünkü. Belli oldu. Bizon nerede Ozan? Direkt ben bizonun önüne atlayayım.
Abi benim buralarda da bir tane geyik vurdum.
Senin önünde bir hayvan var ha. Vurmuşum iyi.
Baksana şuna abi. Efsane.
Ben bir yere gidip geleceğim hemen.
Dur geliyorum. Tamam. Abi bu geyik niye bu kadar hızlı koşuyor?
Abi o tür çok sıkıntı ya.
Aha vurdum bir tane de. Ölür mü bilmiyorum. Aha öldü.
Öyle.
Öldü vallahi. Oyuna alışmışız ya. Her vurduğumuzu alıyor. Iskalamıyor da genelde şu oluyor. Bu da ev de var kanka, bu evi de alak. Gelmişken bari.
Aynen.
Hayvan cici oldu bak hele kaçarken. Araya gitti. Vallahi çok güzel ya. Açtık.
Bütün şey bozuldu, oyun bozuldu.
Anladım.
Şu an mesela bende hindi laglı gidiyor. Geyik çok hızlı gidiyor.
Ciddi misin? Yapma ya. Keşke reset atsaydınız.
Aynen.
Ben böyle şeyler olmasın diye reset atıyorum.
Vallahi keşke öyle yapsaydım.
Yani oyun oyun çökmesin falan cacık olmasın diye reset atıyorum. O şekilde oyuna başlıyorum. Çünkü hileler falan sorun oluyor. Ya onun açtığı hile şimdi sende şey oluyor. Spamlıyor galiba, bilmiyorum. Harita bozuluyor. Saçmalamaya başlıyor hayvanlar. Ya vuruyorsun ölüyor, ya vuruyorsun ölmüyor. Ya vurduğunu saymıyor, içinden geçiyor kuşun.
Hı hı. Keşke şey yapsaydım ya. Hiç olmadı kilitli kursaydım odayı. Kimseye girmeseydi. Sadece şimdi.
Hı.
Sorun yok ya. Bu seferlik böyle olsun. Fatih abi AFK.
Aynen öyle.
Onu beklemeyelim çünkü video uzayacak.
Geldim geldim.
Aa, abi çabuk yanıma gel.
Tamam siz devam edin, ben size yetişirim.
Ha hoş geldin abi. Ha tamam hoş geldin.
Şuraya bakar mısın?
Şu şeye bak ya, manzaraya bak ya. Allah Allah. Keşke balık tutma falan modu da gelsin. Çok güzel olur ha. Düşünsene şu tekneyle şurada balık tuttuğunu düşünsene.
Çok çok güzel olur böyle.
Bu ne kadar büyükmüş bu. Aşağı düşersek geberiz valla.
Aşağıya sakın bakma abi.
Vallahi cici olurum. <laughs> Çok güzel ya.
Kesin ölür. Bak bir tane daha tam ortada ağaç var.
O ne orada yetişmiş o? Nasıl yetişmiş o da? Yuka mı neci?
Allah Allah.
Onu oyun yapımcılar unutmuş demek ki. Söyleyek de kaldırsın onu oradan. Zabıtayı getire hemen.
Evet.
Dilenci gibi bak hala o da bekliyor. Oyun çok güzel Fatih abi ya.
Çok güzel.
Şu manzaraya bak ya. Ya oyunu bırak, avlanmayı bırak. Tamam herkes avcılığı sevmez. Hayvanlara karşı çıkar da. Avlanmak konusunda.
Gel Allah'ım.
Ya gel öylesine boş boş gez. Arkadaşlarınla ATV sür. Oraya buraya git. Yine de güzel harita ya.
Bir tane daha bizon vurdum.
Oo süper. Var mı daha başka? Dur gelek oraya. Senin bizonlar oraya kaçtı o zaman. Şöyle hemen gelelim.
Ben diyorum bu silahtan hayvanlar tekte gidik.
Başka bizon var mı?
Vallahi bilmiyorum. Benim şu an videoya başladım. Videoya başladık. Başladı 2 oldu vurdum.
Benim de iki oldu da.
Benim iki hindi bir geyik.
Aa bana verdi abi. Artı 107 bana verdi. O benim sıktığım hayvan. Aşağıda sıkmıştım.
Allah Allah.
Valla. Ona ilk ben sıktıydım ama sıkamamışım daha doğrusu.
Ha.
Çok az verdi çünkü. Normalde ilk ben sıktım diye bana vermesi lazım. Hasarı çok vurdum diye. Vuramamışım hasar.
Bizon çağrıcı yazıyor yok mu ya?
Bilmiyorum ki. Gerek yok ki. Biz ona hiç gerek yok. Zaten bizonlar kaçmıyor. Kaçamıyor daha doğrusu. Ceylan falan fırlıyor da bizonlar yavaş. Vallahi abi size Ozan çok teşekkür ederim.
Bilmiyorum da.
Fatih abi çok teşekkür ederim. Odel sana da teşekkür ederim. Hani gerçekten çok güzel bir oyun ve herkese tavsiye ederiz.
Evet,
Bu arada açıklama kısmına Discord bağlantı linkimizi bırakacağız. Siz de bizim ekibimize katılabilirsiniz. Yeniden teşekkür ederim abi. Videoma katıldığınız için. Çok çok mutlu oldum yani. Sizinle video çekmek ayrı bir zevk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Rica ederiz ya, ne demek her zaman.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.